Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 347. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şunu söyleyeyim, sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. E'uzu, bu harf boğazdan. E'uzu, zü peltek ve ince. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bel eteynâhüm bi derken burada arkadaşlar dudak ihfası var. Ne yapacağız? Dudaktan bir elif miktarı tutuyoruz. Hüm bil hakkı ve innehum. Bakın şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Ve innehum lekâzibûn deyip durduk. En sonda medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Mettehaze. Ha boğazdan Z peltek ve ince. Allah lafzı burada ince okuyacak arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla kalın okunacak. Kalın okunması gerekiyor. Mettehazellahu min ve derken burada idgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Min veledi ve yine idgam-ı meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Bu da idgam meal ne? O da idgam meal ne? Aynı şekilde. Min veledi ve ma kâne ma'ahu. Hü burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılırdı. Ma'ahu min ilahin derken bakın iki tane ishar tecvidi arda arda gelmiş. Burada min derken direkt okuyoruz. Hin derken yine direkt okuyoruz. Min ilahin izelle z peltek verince tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam-ı bilagune var. Bu lam harfini şeddeli okuyoruz. İzelleze zelle yani bu şekilde l şeddeli. İzelle zehebe küllü ilahim bi derken arkadaşlar iklap tecvidi var. Bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. İlahim bima halaka ha boğazdan halaka ve le ala ve le ala la bir elif uzatıyor. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Ve le ala ba'duhum ala ba'd deyip durduk. Son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Ba'du deyip durduk. Devam edelim. Söbü derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulayacağız. Sübhanallahi. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Sübhanallahi amme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutacağız. Amme yasifun deyip durduk. En sonunda Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Alimil gaybi. Ga boğazdan gaybi ve şehadeti. Feteale. La de uzatıyor. Feteale amme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Amme yüşrikün deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kul ra derken bakın burada nadir gelen tecvidlerden birisi var. Ne var arkadaşlar? İdgam-ı mütekaribeyn var. İdgam-ı mütekaribeyn. Bunu ben anlatmıştım. YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmında 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisi var. Orada sonlarda var arkadaşlar. Bütün tecvidleri çok basit bir şekilde anlatmıştım. Orada var. Burada şimdi sadece okunuşunu söyleyeyim arkadaşlar. Cezimli lam, şu cezimli lam hiç okunmuyor. U'yu direkt ra'ya bağlıyoruz. Ra şeddeli okunuyor. Bu kadar. Kurra. Bu şekilde. Kurrabbi. Devam edelim. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İmme turiyenni. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Turiyenni ma yu'adun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Rabbi fele. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Fele tec'alni. Bakın cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tec'alni fil kavmi zalimin. Za peltek ve kalın. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Ve inne şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Ve inne ale uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Burada da bakın cezimli nundan sonra harekeli nun gelmiş. Burası arkadaşlar hem idgam-ı mealgunnenin tanımına uyuyor hem de idgam-ı misleyin tanımına uyuyor. Dolayısıyla buraya kısaca şöyle söyleniliyor. İdgam-ı misleyin mealgunne deniliyor. Ne yapıyoruz? Çok basit. Bir elif miktar tutuyoruz. Ve inne ale en nuriyeke. Bu şekilde. En nuriyeke ma na'iduhum lekadirun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz sadece. Devam edelim. Bakın burada D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. İd, id bu şekilde. İdfa' billeti hiye ahsenus seyyi'eh. Ahsenus seyyi'eh deyip durduk. Son harf bu şekilde T gelirse ne yapıyorduk? Ayet veya durak sonunda son harf bu şekilde T gelirse ne yapıyorduk? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada H kalıyor. Bir de genel kural neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşürdü duracağımız zaman. Dolayısıyla burada cezimli H var gibi duruyoruz. Seyyi'eh bu şekilde. Devam edelim. Nahnu a'lemu bima yasifun deyip durduk. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim.
Ve kurra derken burada bakın yine yukarıda söylediğim gibi idgam-ı mütekaribeyn tecvidi var. Cezimli lamı hiç okumuyoruz. Ra'yı şeddeli okuyoruz. Ve kurra, kurra bu şekilde. Ve kur rabbi e'uzu, boğazdan e'uzu, zü peltek ve ince. Bike, min, direkt ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min, hemezati, z keskin burada, peltek değil. Hemezati şeyatin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve e'uzu bike rabbi enye derken burada idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yahdurun deyip durduk. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Hatta uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Z de peltek ve ince. Hatta ize ca'e derken burada idgamı şey var arkadaşlar. Medde muttasıl var. Medde muttasıl. Uzun metten sonra küçük elif geldiği için ne yapıyoruz? İki elif uzatmamız gerekiyor. Hadrosunda okuduğumuz için Ca'e ahadehumul mevtu kâle rabbir ci'un deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Lealli a boğazdan. Bakın burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Lealli a'melu salihan fi derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Salihan fi ma teraktu kella. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bakın tek bir harekesi var. O da üstün. Bir elif uzatıyoruz. Kella böyle duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnneha kelimetun huve. Bakın burada tenvinden sonra h gelmiş. İshar tecvidi var. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Tün huve. Ka. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Kailuha. Bu şekilde. Devam edelim. V ince. Burada da bakın cezim nunundan sonra V gelmiş. İdgam meal gune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve mivvera. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ve min veraihim ber. Bakın ra harfi cezimli. Öncesi harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ber, zehun, hu boğazdan tenvinden sonra elif gelmiş. <coughs> Ne yapıyoruz? Arkadaşlar ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Ber, zehun ile yevmi yub'athun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe ize, ze peltek ve ince. Fe ize nufiha fis-suri fele. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Fele ensabe derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ensabe beynehum yevme izin ve. Bakın idgam-ı meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Z de peltek unutmayın. Yevme izin ve le. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Bakın tek bir harekesi var. O da üstün. Bir elif uzatıyoruz. Ve la yetesâelûn.
Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. En sonunda da medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. F de peltek ve ince. Femen sekulet mevazinuhu. Z keskin. H burada bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Mevazinuhu feule. Bakın Ö'nün altında gasr yazıyor. Bu ne demek? Ö'yü asla uzatmayacağız demek. L'de de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Feulâike humul müflihun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve men ha. Bakın ishar tecvidi var. Cezim nunundan sonra ha gelmiş. Direkt okuyoruz. Ve men haffet. Ha da boğazdan unutmayın. Haffet mevazinuhu. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise uzatılırdı. Mevazinuhu feulaikellezine. Bakın ö'nün altında gasr yazıyor. Bu ne demek? Ü'yü asla uzatmayacağız demek. L'de de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Feulaikellezine hasiru. Ha boğazdan uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Hasiru enfusehum. Burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Enfusehum fi cehenneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutacağız. Cehenneme halidun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duracağız. Devam edelim. Telfehu vücuhehumun naru. Şeddeli nun var. Ne yapıyoruz? Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Telfehu vücuhehumun naru ve hum fiha kalihun deyip durduk. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.